Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sahneye güzelliği ve yeteneğiyle çok konuşulan bir ismi davet edeceğiz. Alkışlarınız İREM HELVACIOĞLU için.
Bu kadar alkışa ben olsam gelmem.
Daha çok alkış lazım.
Baş Belası dizisiyle büyük beğeni toplayan İREM HELVACIOĞLU en iyi kadın oyuncu ödülünü alıyor.
Merhaba. Sonunda tanıştık.
Kutluyoruz efendim.
Bizim ailelerimiz tanışıyor çünkü.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Tebrik ediyorum.
Tebrikler.
Biz beraber de çalıştık İrem'le.
Öyle mi?
Güneşin Kızları'nda beraber oynadık. Ama ondan sonraki yolculuğu çok hızlı ve çok güzel oldu.
Çok güzel oldu, evet.
Ee, öncelikle bu ödülü e, bana layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ödül almak gerçekten çok güzel. Ee, buradan e, A R C'ye, A T V'ye, e, Baş Belası ekibine, bütün oyuncu arkadaşlarıma e, ve izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Benimle olan bütün izleyicilere çok teşekkür ediyorum.
Biz de sana çok teşekkür
Tebrik ediyoruz.
Kusura bakmayın, pandemiden sonra böyle bir heyecan bastı.
ediyoruz.
O kadar heyecanlı ki böyle bir yerde
Uzun zaman sahneye
Çok
olmak.
çıkmadıktan sonra.
uzun, evet, uzun zaman olunca
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bence alkışlarınız güçlenirken biz de fotoğraf verelim ve bu kadar hoş bir hanımefendiye bu kadar alkış olmaz.
tebrik ediyoruz. Fotoğraf.
Reytingi kadar yüksek bir alkış rica ediyoruz. Çok teşekkürler, kutluyorum. Çok sağ olun.
Tebrik ediyoruz. Görüşürüz. Ben de öyle. <laughs>